Merhaba hocam, şimdi size Azure Digital Twin için kurul Explorer'ın kullanmamız için gerekli olan e, NodeJs'i indireceğim. Kurulumunu göstereceğim. NodeJs'i indir diyorum. Kendi sitesine gidiyorum download'a. L T sürümünde Windows yükleyici altmış dörtte tıklıyorum. Tamam diyorum. Durdurayım. Tamam, şu an indi. Çalıştırıyorum. Next diyorum. Onaylıyorum. Next diyorum. Tamam, C koysun. P T ekliyor. Tamam. Next diyorum. Ee, güncellemesin diyorum otomatik. Next diyorum. Install diyorum. Durdurayım burada. Şu an bitti uyarısını verdi. Finish diyorum. Şimdi çalıştır diyorum. C M D'de de tamam diyorum. Bir bakalım şimdi var mı? Tamam, şu an on dört nokta on altı sürümü var NodeJs'te. Bu kadar hocam.